Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de 8. sınıf matematik çanta yayınları Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anki konumuz neydi? Cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadelerden devam ediyoruz değerli arkadaşlar. 205 ve 206. sayfaları çözeceğiz bugün. Dersimize geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı. Aynı zamanda bizlerle Facebook ve Instagram hesaplarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan irtibat kurup sayfalarımızı beğenip bizlerle arkadaş olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden ilk dersimize, ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet, ilk sorumuzda ne diyor? Yukarıda verilen ABCD karesel bölge burası. KN, NM, KL ve LM boyunca kesilerek kesildi. KLMN dikdörtgen elde ediliyor. Yani şu dikdörtgen elde ediliyor arkadaşlar. Buna göre şeklin alanını veren cebirsel ifade kaçtır? Yani şuranın alanını istiyor bizde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ikiz kenar dik üçgeni düşünün. İkiz kenar dik üçgende arkadaşlar, ikiz kenar dik üçgende şurası bir ikiz kenar üçgen olsun. Bir kenarı A, bir kenarı B ise, bir kenarı da A ise sonuçta ikizkenar dik üçgen nedir? İki kenarı birbirine eşit olan üçgendir. Yani şu dik kenarlardır. Şu 90'a komşu olan kenarları biz arkadaşlar dik kenarlar deriz. Dik kenarların eşit uzunlukları birbirine eşittir. AA olsun. Arkadaşlar biz şuraya da hipotenüs diyoruz. Yani 90'ın karşısındaki kenar hipotenüs oluyor. Değerli arkadaşlar, ikizkenar dik üçgende ikiz kenarların uzunluğu A ise hipotenüsün uzunluğu ikiz kenarın kök 2 katıdır. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen bu. Burası 90 derece. Burası 3. Burası 3 olur diyelim. Arkadaşlar ikizkenar dik üçgenin ikiz kenarları 3'er santim ise hipotenüs dediğimiz bu 90'ın karşısı ikiz kenarın yani dik kenarların kök 2 katıdır. Peki arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgen var mı? Var. Nereden anlıyorum? Bu bir kare ise şurası da 90 derece. Bu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Yani bu ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgende dik kenarın bir tanesi yani dik kenar B ise hipotenüs yani 90'ın karşısı nedir arkadaşlar? Bunun kök 2 katı yani B kök 2.
Aynı şekilde şurası B, burası B ise tabii ki burası da B kök 2 yapar. Değil mi? Peki ikizkenar dik üçgen bir tane de burada var. Burası A, burası A ise burası A kök 2 yapar. Burası da A, A, burası da A kök 2 olur. Değerli arkadaşlar, şuradaki uzun kenarı B kök 2, kısa kenarı A kök 2 olan bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? İki kenarı çarparak bulunur. Yani A kök 2 ile B kök 2'nin çarpımıdır arkadaşlar. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir. A ile B'nin çarpımı ise AB'dir. Dolayısıyla buradaki bu alan nedir arkadaşlar? 2AB'dir. Evet arkadaşlar, ikinci soruda ne diyor? Ali amca kare şeklindeki tarlasını daha rahat sulamak için tarlasının kenarlarının tam orta noktalarından su kanalı açarak ne yapıyor? 100 metrekarelik kare şeklinde 4 parsel ayırmıştır diyor. Su kanallarının genişliği x metre olduğuna göre Ali amcanın tarlasının alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, Ali amcanın tarlasının alanını veren cebirsel ifadeyi istiyor değil mi bizden? Peki ben size bir sorum var. 4 tane karesel tarla oluşturdu mu buraya? Oluşturdu. Hangi sayının karesi 100'dür? 10'un. Demek ki buradaki şu karesel bölgenin bir kenarı 10'dur. Aynı şekilde şurası da 10 10'dur. Şurası da 10 10'dur. Burası da 10 10'dur. Peki arkadaşlar bu bir kare midir? Karedir. Çünkü neden? Şu su kenarı, su kanalının genişliği x santim, x santim, x santim. Bir kenarı 10, 20, 20 artı x olan bir karedir. Bu karenin alanı nedir arkadaşlar? 20 artı x'in karesi ya da x artı 20'nin karesi. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, modelleri kullanılarak aşağıdaki özdeşlik modellenmiştir diyor. Şu modeller kullanılarak. Şimdi şöyle bir şey var. Buradaki bu kare mi? Kare. Bunun bir kenarı kaçtır? Alanı x kare ise bir kenarı x'tir. Doğru mu? Bir kenarı x'tir. Tamam. Şurası da bir kenarı x'tir. Peki buradakinin dikdörtgenin alanı neymiş arkadaşlar? X'miş. X ile neyi çarparsam x bulunur? 1'i. Çünkü dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarı çarparak bulunur. Tamam. Buradaki kare ise eğer bunun alanı 1 ise neyin karesi 1'dir? 1'in. Demek ki bunun da bir kenarı neymiş arkadaşlar? 1'miş. Tamam, şunun bir kenarı x'ti. Şurası x yani değil mi? Şu şekilde şuraları x. Bunun kısa kenarı 1. Yani şuralar 1.
Yani şuralar yine 1 arkadaşlar. Tamam. Peki diyor ki buna göre yukarıdaki modellerin özdeşliğin çarpanları ayrılmış hali aşağıdan hangisidir diyor. X artı 1 ile neyi çarparsın? X artı 4'ü. Bakın x artı 1 ile x artı 4'ü çarparsın. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet değerli arkadaşlar, kenar uzunluğu A eksi B birim olan karenin içinden kenar uzunluğu B birim olan kare kesip çıkarılıyor. Kalan kısmın alanını veren cebirsel ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değerli arkadaşlar, bir kenarı A eksi B birim olan karenin alanından bir kenarı A eksi B birim olan karenin alanından bir kenarı B birim olan karenin alanı çıkarılıyor. Bir kenarı A eksi B olan bir karenin alanı A eksi B'nin karesidir. Bir kenarı B birim olan karenin alanı B karedir. Ne demiştik en başta? Bir kenarı A eksi B birim olan, yani alanı A eksi B'nin karesi olan bir karenin alanından bir kenarı B birim olan karenin alanı, yani B kare çıkarılacak. Burada ne görüyorsun? İki tane kare farkı, yani iki kare farkı. Değerli arkadaşlar, iki kare farkı nasıl bulunur? Birinciden ikinciyi çıkar. Daha sonra birinci ile ikinciyi topla ve bunları çarp. Bakın birinciden, yani A eksi B'den B'yi çıkar. Daha sonra A eksi B ile B'yi topla ve bunları çarp. Şimdi şunları toparlayalım. A eksi B eksi B, A eksi B artı B. Eksi B ile artı B'nin çarpımı, pardon özür dilerim. Eksi B ile artı B gitti. Burada A kaldı değil mi? Şurada nedir arkadaşlar? Burada getiren götüren var mı? Yok. A eksi 2B'dir bu. A eksi 2B de burada var. Dolayısıyla burada A eksi 2B çarpı A'dır. A eksi 2B çarpı A. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar, 5. soruda ne diyor şimdi bize? Diyor ki alanı x kare artı 6x artı 9 santimetre kare olan kare şeklindeki kumaşın karşılıklı iki kenarından 3'er santimetrelik iki şerit kesilerek atılıyor. Kalan şeklin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar, bir karenin alanını düşün. Onun alanı neymiş? X kare artı 6x artı 9'muş değil mi? Acaba bu neyin karesidir? Çünkü neden? Karenin alanı bir kenarın karesi alınarak bulunur. Yani buradaki bu ifadenin aslında bu özdeşliğin neyin açılımı olduğunu bilmemiz gerekir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu tarz durumlarda buradaki kare nereden oluşuyor?
X çarpı x'ten oluşuyor. Buradaki 9 nereden oluşuyor? 3 çarpı 3'ten oluşuyor. Buradaki artı ise dolayısıyla bunları artı artı yaparsın. Peki şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı buraya verdi mi? Bakın birinci ile ikincinin çarpımı burayı verdi mi? Birinci ile ikincinin çarpımı 3x, iki katı 6x. Ha, demek ki bu x artı 3'ün karesiymiş arkadaşlar. Yani buradaki bu ifade aslında bir karenin alanı, yani bir kenarı x artı 3'ün alanıdır arkadaşlar. Bir kenarı x artı 3 olan karenin alanıdır. Dolayısıyla şu kenar şurasıyla aynı mıdır? Yani burası değişmez. X artı 3'tür hala. Burada değişen nedir? Burada değişen burasıdır arkadaşlar. Burada ne kadarlık değişme olmuş öncekine göre? X artı 3'ten 3 ve 3 santim kesilmiş. Yani x artı 3 6 santim kısalmış. Yani burası x eksi 3 olmuş. Yani burası x eksi 3 oldu arkadaşlar. Şimdi bir kenarı x eksi 3, diğer kenarı x artı 3 olan bir dikdörtgenin alanı nedir? Bu ikisinin çarpımıdır. Yani x eksi 3 çarpı x artı 3. Bu nedir arkadaşlar? Bu iki kare farkının açılımıdır. Farkları ile toplamlarının çarpımı. Demek ki birincinin karesi eksi ikincinin karesidir bu. Yani x kare eksi 9'dur. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıda verilen şekil kısa kenar uzunluğu 6 santim, uzun kenar uzunluğu A santim olan eş dikdörtgenler birleştirilerek elde ediliyor. Buna göre yeşil bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Değerli arkadaşlar, şuranın kenarını bulayım. Şuradaki sarı bölgeyi soruyor bana çünkü. Şu kenarı da bulayım şu şekilde, buranın alanını hesaplayayım. Şimdi bu A santim şuraya mı denk geldi şöyle? Daha doğrusu şuradan açıklayayım. Şuraya mı denk geldi? Şuraya denk geldi değil mi? Burası A santim. Bu A santimden şu kadarlık bir kısalma olmuş. Ne bu? 6 santim. Yani A eksi 6. Dolayısıyla şuradaki sarı bölgenin şu kenarı arkadaşlar, şu kenarı şöyle, şuradaki şu kenarı A eksi 6'dır. Tamam. Peki şuraya da bakalım. Burası A santim, pardon özür dilerim. Şurası şöyle A santim değil mi? Bakın şurası şöyle. Buradan ne eksildi arkadaşlar? Şuradaki 6 santim eksildi.
A'dan 6 santim eksilerek ne oldu? Şuradaki şu sarı bölgenin bir kenarı oldu. Yani A eksi 6. Dolayısıyla aslında bakmışım ki görmüşüm. Ne görmüşüm? Burada bir kare görmüşüm. Yani bir kenarı A eksi 6 olan bir kare görmüşüm. Bir kenarı A eksi 6 olan bir karenin alanı arkadaşlar A eksi 6'nın karesidir. Yani A birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı nedir arkadaşlar? 6A'dır. İki katı nedir bunun? 12A. Buradaki eksi buraya geldi. Daha sonrasında eksi 6'nın karesi nedir arkadaşlar? 36. Hangi şıkta A kare eksi 12A artı 36 olur? B şıkkında. Burada yeşil bölge demiş ama arkadaşlar biraz hani basımdan dolayı yanlışlık olmuş. Burası sarı bölge gibi gözüküyor ama yeşil bölge derken şurasını soruyor yani. Onu da belirtmek istedik. Evet, bu soruda ne diyor bize şimdi? Kenar uzunlukları A eksi B ve 2A artı 2B olan bir dikdörtgen şeklindeki bir kağıt yukarıda görüldüğü gibi üst üste katlanarak yeni bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgen köşesi boyunca kesilerek, yani şu şekilde kesilerek bir parçası çıkarılıyor. Kalan kağıt açıldığında alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şuradaki şu bölgenin alanı nedir? Aslında şu karenin şöyle alanıdır değil mi? Çünkü neden? Şu köşenin şuraya geldiğini düşünün. Şu köşenin de şuraya geldiğini düşünün. Yani aynı şeydir. Buradaki ikisinin alanı şunun alanına eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunun alanını bulduğum takdirde tak da bu ikisinin alanını bulmuş olurum. Arkadaşlar burası A eksi B mi? O zaman şurası da A eksi B. Değil mi? O zaman sorun şurada kaldı. Şurası nedir acaba? Burası nedir arkadaşlar? Burası 2A artı 2B 2'ye bölmüş demek. Çünkü 2'ye katlanırsan sen bu kenarı 2'ye bölersin. 2A artı 2B'yi 2A artı 2B'yi 2'ye bölersem ne olur? A artı B olur. Doğru mu? Dolayısıyla burası da A artı B. Yani buranın alanı demek şu ikisinin alanı demek. A eksi B ile A artı B'yi ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. A eksi B çarpı A artı B nedir? Birincinin karesi A kare, ikincinin karesi B kare. Dolayısıyla A kare eksi B kare olmuş olur. Yani cevabımız B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruda ne diyor şimdi bize? Bir kenarı 2x santim olan ABCD karesinden her birinin kenar uzunluğu y santim olan 9 tane kare kesilerek çıkarılıyor. Değerli arkadaşlar, bir kenarı 2x santim olan karenin alanı nedir? 2x'in karesidir. Yani bu alandan ne çıkarılıyor? Bir kenarı y birim olan karenin alanı çıkarılıyor. Bir kenarı y birim olan karenin alanı nedir arkadaşlar? Y karedir. Bu y kareden kaç tane çıkarılıyor? 9 tane değil mi? 9 tane y kare çıkarılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şurada sizin 3'ün karesi çarpı 2'nin karesini görmeniz gerekiyor. Doğru mu?
Yani bu aslında 3, özür dilerim, 3'ün karesi çarpı y'nin karesini görmeniz gerekiyor. Yani bu aslında 3y'nin karesidir. Yani bu arkadaşlar 2x'in karesi eksi 3y'nin karesidir. Peki bu bir iki kare farkı değil midir? İki kare farkı nasıl olur arkadaşlar? Şuraya yazalım. Birinci ile ikincinin farkı, birinci ile ikincinin toplamı. Yani bu ikisinin arkadaşlar nesi? Bu ikisinin çarpımı. 2x eksi 3y çarpı 2x artı 3y nerede? İşte burada. Yani A şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, burada bir kenarı uzunluğu A birim olan kare şeklindeki kartondan bir kenar uzunluğu B birim olan eş kareler yukarıdaki gibi kesilip atılıyor. Kalan kartonun, yani şu kartonun bir yüzünün alanı kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Bunu gösteren cebirsel ifade nedir diyor. Arkadaşlar bir kenarı A birim olan karenin alanı nedir? A karedir. Bundan bir kenarı B birim olan, yani şuradaki kare gibi bir kenarı B birim olan kareler çıkarılıyor. Bir kenarı B birim olan karenin alanı nedir? B karedir. Yani ben A kareden neyi çıkaracağım arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 9 tane B kareyi çıkaracağım. Yani arkadaşlar A kare eksi 9B kareyi nasıl yazacağım? 3B'nin karesi olarak yazacağım. Bu nedir? 2 kare farkıdır. Yani A eksi 3B bir de A artı 3B'dir değil mi? Bunun neyidir arkadaşlar? Bunun çarpımıdır. A eksi 3B ile A artı 3B'nin çarpımı nerede? D şıkkında olmuş olur. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de bu noktada sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, sosyal medya hesaplarımızdan bizlerle arkadaş olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.
Oh yeah.